Yine burada GÖKBERK ASELSAN tarafından geliştirilen mobil radar lazer silah sistemi. Bu da ilk defa İDEF 2023 fuarında sergileniyor. Şöyle bir araç üzerine monte edilmiş. Şuradan özelliklerine bakacak olursak, yüksek ışın kalitesi, ihtar ve lazer silah sistemi aynıymış. Mobil platformmuş. Hedef üzerinde vuruş noktası seçebilme özelliği varmış. Bir lazer silahı hedefi lazer olarak vuran bir silah sistemi. GÖKBERK Mobil Lazer Silah Sistemi ASELSAN tarafından geliştirilen bir sistem. Geliştirilmiş olan Hisar füze fırlatma sistemini görüyorsunuz. Bu arkasında bir füzeler ve bunu yönlendiren bir sistemden mevcut. Hisar füzelerini çalıştıran sistem bu araç üzerine monteli, entegre edilmiş vaziyette. Hisar füze sisteminin bu şekilde bir sistem üzerinde çalışıyor.